Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel yine bir tarifle geldim. Yürekten şiş yaptım. İnan ki çok güzel oldu. Et tadında. Bilmeyen insan et sanar. O kadar güzel oluyor. Evet, bir tane yüreğimi aldım. Yıkadım güzelce. Sinirlerden arındırdım, temizledim. Küp küp doğruyorum hepsini arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Fazla büyük de değil, fazla küçük de değil. Küp küp hepsini bu şekilde doğruyoruz. Evet, bir parça daha vardı. Onu da doğruyorum. Bir tane yürekten yaptım ben. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. 4 kişilik bir aile için yeterli geliyor. Siz ona göre çoğaltıp azaltabilirsiniz. Evet, yüreklerimi doğradım. Sosunu yapacağım şimdi terbiye etmek için. Bir tane soğanım büyük olduğu için yarısını rendeliyorum. Eğer soğanınız küçükse ya da orta boysa bir tane rendeleyebilirsiniz. Rendenin ince yerine rendeledim. Bir de sarımsak rendeleyeceğim. Evet. Sarımsaklarım küçük olduğu için bayağı rendeledim. Büyükse 2 tane yeterli olur. 2-3 tane. Benimkiler küçüktüler. O yüzden 6 tane mi 7 tane koydum. Evet, sarımsaklarımı da hepsini bu şekilde rendeliyorum. Evet. İçerisine yarım su bardağı sıvı yağ koydum. Yüreklerim güzel yumuşak oluyor. Terbiye ediyorum önceden. Siz de yapın, çok güzel oluyor. Hem lezzetli hem de yumuşacık oluyor. Evet, 3 kaşık yoğurt koydum. 1 tatlı kaşığı pul biber. Birer tatlı kaşığı toz kırmızı biber. Kimyon. Bir kaşık da kekik koydum.
Toplamda dolu dolu bir tatlı kaşığı da tuz koydum. Siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Eğer tuzlu ya da tuzsuz yiyorsanız. Evet, karıştırıyorum. Yarım su bardağı da süt ilave ettim. Unutmuştum önceden. Sonradan aklıma geldi arkadaşlar. Evet, yüreklerimi güzelce doğramıştım. Onu da sosla buluşturup güzelce karıştırıyorum. Her tarafa sos bulaşsın diye. Kapağını kapatıyorum. Evet, limon koymayı unutmuşum arkadaşlar, kusura bakmayın. Limonu mutlaka, ya limon ya sirke, ikisinden birini mutlaka koyun. Çok güzel oluyor. Onların hiçbiri yoksa kabartma tozu ya da karbonat koyabilirsiniz. Evet, kapağını kapatıp 2 saat dinlendirdim. Sizin zamanınız varsa akşamdan da yapabilirsiniz. Daha da güzel olur. Hepsini bu şekilde şişe geçiriyorum. Çok yumuşak oldu. Şişe çok rahat da oluyor. Dediğim gibi sizin zamanınız varsa akşamdan da sosa yatırabilirsiniz. Tavada yapacağım. Evet, göstermek amaçlı bir tane daha yapıyorum. Bilmeyen bir insan yediği zaman et sanıyor. O kadar yani güzel, lezzetli oluyor. Evet. Hepsini bu şekilde şişe geçirdim. Tavayı yağlıyorum. Etin içinde de yağ olduğu için ona göre koyun. Evet. Şişlerimi tavaya yerleştiriyorum. Böyle bir balık tavam var. Kapağı da var. Kapağını kapatıyorum. Önce hızlı ateşte suyu çekileceğine yakın kısık ateşe getiriyorum. Gördüğünüz gibi suyunu bıraktı. Suyunu bıraktıktan sonra yarım ayara getirin. En sonunda en kısa getirip çevire çevire pişirin arkadaşlar. Aynen böyle. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Nar gibi de kızardı. Evet.